Arkadaşlar güzel bir balık yapıştırdık. Güzel kafa atıyor ama suyun üstüne daha çıkmadı.
O basacak, ben sana söyleyeyim ha.
Basacak.
Kalamayı biraz aç abi basarsa. Lider biraz zedeliydi çünkü.
İri balık gibi ha.
İri balık abi. Ben sana söyleyeyim. Büyük balık değil. Bak geziyor balık. Ben sana söyleyeyim.
Geziyor geziyor.
Güzel balık. Yoracaksın abi, acele etme.
Yok, acelem yok zaten.
Güzel balık abi. Oo.
Şöyle bir dakika. Geliyor.
Harbi çok iyi balık. Harbi çok iyi balık.
Alalım.
Evet. Sonunda. <laughs> Balık şeye girdikten sonra
<laughs> Duvara girdikten sonra koptu balık ya.
kendini şöyle sıfırdan başladığı zaman 71.
70 santim. 71'e falan geliyor.
Aynen.
70 ya. Sıkıntı yok.
Çok güzel balık abi.
Efsane star. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Kandırdık. 70 santim. Deep Pike Special serisi vibrasyona vurdu arkadaşlar. 14 gram. Efsane. Şimdi bunun salımını yapacağız. Şöyle gidelim. Yaşasın, 1 metre olarak bize geri gelsin. Ay maşallah.
Bu hızlı gitti abi. Daha diriydi çünkü.
Hızlı, diri, canlı, heyecanlı. Rast gelsin.